Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber daha önceden hiç izlemediğimiz, benim de ilk defa karşıma çıkan bir takım videolara bakacağız. İnsanların evine giren, girmeye çalışan, insanların evini istila eden vahşi hayvanların videolarını izleyeceğiz. Ancak ve ancak ve <laughs> ancak videolarımıza başlamadan önce klasik her zamanki hatırlatmamı da yapıyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İlk videomuz nereden geliyor? Soru işareti, soru işareti. İlk videomuz tabii ki de Avustralya'dan geliyor. Kanguru. Kocaman ya. Şu tırnaklara bakar mısın? Pençe tırnak.
Don't you scratch my window. Oi!
Uf, kaslara falan bak. Ay kafa, ay gerçekten de çok korkunç bir şey, düşünsenize. Yani bu kırar camı, gerçekten de kırar ve içeri girer. Ay ay şuna bakar mısın? Ay çok kötü. Korku filminden çıkmış gibi resmen.
Stop it.
Ay, ay çok
You'll bloody break the thing.
çok korkunç yani gerçekten, hani camı kırar, kırabilir gayet. Ga- inanılmaz derecede güçlü kasları falan görmediniz mi ya? Böyle bildiğin böyle süper böyle fitnessçı, bodybuilder'cı, bodybuilder'cı. <laughs> Bayağı kaslı yani. Yani bu gerçekten de çok korkunç. Ben bu kangurulardan görmedim hiç. Çünkü o kangurular genelde böyle yukarıda, böyle çölün olduğu yerde falan yaşıyorlar. Kırmızı kanguru, red kangaroo diye geçiyor ve ciddi anlamda çok büyükler yani, böyle böyle iki metre falan boyunda, böyle kocaman kaslı maslı. Benim gördüğüm kangurular böyle hepimizin gördüğü, bildiği böyle minnoş zıplayan falan böyle tatlı tatlı kangurulardı yani. Şimdi bir düşünün, bir hayal edin. Bahçeniz var. Bahçenizde böyle büyük bir havuz var. Böyle şişme havuz tarzı bir şey. Ve bir sabah kalkıyorsunuz. Bu havuzun içinde ayılar var. Ne yaparsınız? Böyle bir şeyle karşı karşıya geldiğinizde ne yaparsınız? Nasıl tepki verirsiniz? Yani wow. Ayılar, ayı yavruları <laughs> dolu. Ama çok tatlılar ya. Bak şu ortadaki bak. Ay nasıl insan gibi onu oradan kaldırıyor şef. Ya üstüne mi çıkacaksın sen? <laughs> Onlar diğer tarafta oynuyorlar falan. <laughs> Ay çok tatlılar ya. Okey tamam, hani ayılar vahşi hayvanlar, korkmamız gereken hayvanlar ama o ayı yavruların tatlılığı, o oynama şekilleri, o anne ayı ya da baba ayı, büyük ayı böyle şeyi kaldırıyor, oradaki işte süngeri kaldırıyor, üstüne çıkmaya çalışıyor, arka tarafta öbürküleri oynuyor falan. Yani sanki böyle küçük böyle kedi yavrusu falan videosu izliyormuş gibi hissettim. Bir tane daha ayı videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar ama bu ayı videosu demin izlediğimiz video kadar eğlenceli değil. Bu biraz büyük bir, <laughs> bir piyanoya. Bayağı büyük bir ayı bu. Evin içinde geziyor. Sakın dolabı açacak falan deme. <laughs> Ay insan mısın sen ya? Dolabı açtı. Ayı eve giriyor ve dolabı açıyor. <laughs> Wow. Okay, bu korkunç. Kapının önüne timsah geldi. Ay ben şahsen timsahlardan çok korkuyorum. Geldi ve geri gitti. Ay yok. Ay çok ilginç gerçekten de yani. Timsahlardan korkuyorum. Çok korkuyorum ama hem timsahların hem de köpek balıklarının olduğu bir yerde yüzmüştüm. <laughs> Gençlik işte. Sıradaki video arkadaşlar polis kamerasından. Ellerini kaldır diyor. Hırsız falan sandılar herhalde ama hayvan olduğunu hepimiz biliyoruz. İşte deer, um, geyik. Geyik. Geyik nasıl camı falan kırıp içeri girmiş ki ya? Geyik yani. Hani ayı falan olsa anlarım ama geyik. Oo yazık. Ay canım. Çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor. Tuttular mı? Yok. Ha oradan kapıdan çıkartmaya çalışıyorlar hayvanı ama öbür tarafa gitti ya. Hadi canım, hadi çık oradan. Çıktı sonunda. Ay ne kadar kötü ya. Ay canım benim. <laughs> Üzüldüm bir anda gerçekten de. Aa, çok kötü bir şey olacak burada. Ne o? <gasps> Timsah. Timsah. Geceliğin havuzdasın ve tim- Oo. Oo. Ay ay ay.
Ay, <laughs> ay çok, böyle gitgide <laughs> kaçıyorum ekran. Ay çok kötü oldum. Dediğim gibi ciddi anlamda timsahtan çok korkuyorum yani. Hani köpek balığı mı timsah mı diye sorsanız timsahtan daha fazla korkuyorum. Bilmiyorum neden. Ay çok kötü bir şey ya. Gerçekten yani düş, düşünsene yani böyle sevgilinle, arkadaşınla veya eşinle falan geceliğin böyle kendi bahçendeki kendi havuzunun içinde böyle keyif çatıyorsun falan ve bir anda havuzun içine timsah giriyor. Ve böyle videonun sonunda gördüğümüz üzere gayet böyle kadına saldırıyordu neredeyse. Ay, ay çok kötü oldum. Ay çok kötü oldum. Bu ne? Alarm çalıyor. Ne gelmiş? Gene geyik mi bu? Geyik. Evin içine nasıl giriyorsunuz siz ya? Yavrum ne oldu da böyle bir evin içine girmek istedin yani? Ay canım ayakları falan. Ay oradan da havuza girdi.
Yeah, we ain't help.
Ay çıkamıyor.
Keep him around to the steps.
Yazık ya, korkuyor da, insandan korkuyor. Yani insanlar yardım etmeye çalışsa bile. Çıktı çıktı çıktı. Aferin. Bir şey yapmaz geyik yani alt tarafı. Oo, mutlu son. <laughs> Evet arkadaşlar, hazır mutlu sonlu bir video bulmuşken bu videoyu <laughs> burada bitiriyorum. Gerçekten de böyle içim böyle bir garip garip <laughs> oldu açıkçası. Özellikle timsahlarda yani. <sighs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomuzu kapatmadan önce her zamanki klasik hatırlatmamı tekrardan eklemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.